Merhaba değerli izleyenlerim, Yemek Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem şifa kaynağı, hem yapımı pratik, hem de tam mevsimi olan karnabaharla harika bir karnabahar tava tarifi paylaşacağım. Buyurun bu lezzetli ve pratik tarifimize başlayalım. Bir adet orta boy karnabaharımız var. Şöyle bir yıkadım. Tahtama alıyorum. Ortadan ikiye dilimliyorum. Daha sonra şöyle parçalara ayırıyorum. Şöyle orta boy büyüklükte klasik borcamda yapacağım arkadaşlar. Parçalara ayırarak ve borcamıma atıyorum. Şu çok büyük kök kısımlarını alıyorum. Ve bakın büyüklüğünü şu şekilde ayarlayarak borcama ekliyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle orta boy karnabaharımızı gördüğünüz üzere böyle parçalara, dilimlere ayırdım. Evet, şimdi üzerine böyle yazdan derin dondurucuma attığım 2 tane kapya biberim var. Hemen bunu doğruyorum. Sizler de kış hazırlığı yaparken böyle yazdan organik, hormonlu olmayan sebzelerinizi buzluğa atarsanız derin dondurucuya sizler için de büyük kolaylık olacaktır arkadaşlar. Bunları böyle iri iri doğruyorum. Şöyle yine yazdan sizlere de fikir olması açısından yeşil biberleri bu şekilde tohumlarını çıkarıyorum. Kapya biberleri de aynı şekilde tohumlarını çıkarıp derin dondurucuda saklıyorum. Görüyorsunuz hiçbir şey olmuyor. Kıtır kıtır, tertemiz. Burada da yaklaşık 3 tane ikiye bölerek atmıştım. Yeşil biberim var. Bunları da iri iri doğruyorum. Bunları da hemen karnabaharların üzerine ilave ediyorum. Doğal sebzelerden ve mevsim sebzesinden harika bir yemek elde ediyoruz. Şöyle yeşil biberlerimi de alıyorum. 2 tane orta boy havucum var. Bunu da hemen alıyorum. Bunu da çok iri olmayacak vaziyette ince ince halka halka doğruyorum. Sebze olarak yine üzerine atıyorum. Karnabaharla çok yakışıyor. Karnabahar kokusunu da havuç her zaman alır.
Şöyle görüyorsunuz sarımsaklarım var. Bunu arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bu da karnabahara ve tavuklu yapacağım için tavuğa çok yakıştırırım sarımsağı. Hemen bunu da ekliyorum. Küçük olduğu için ben bu kadar fazla ekledim. Eğer sarımsak dişleriniz büyükse 6 adet yetecektir. Şöyle sizlere de sebzelerimizi göstereyim. Kapya biberi, karnabaharı, havucu, yeşil biberi, sarımsağı hepsi efsane oldu. Şimdi üzerine en son doğramam gereken tavuğu da doğruyorum. 2 adet orta büyüklükte tavuk göğsüm var. Tavuk bonfile. Bunları da hemen en sona bunları bıraktım. Tavukla sebzeyi aynı yerde doğrayacağım için en son tavuğu bıraktım. Çok küçük olmayacak vaziyette bunları da iri iri küp küp doğruyorum. Bu zamana kadar karnabaharı hiç bu şekilde denemediyseniz şu anda tam mevsimi arkadaşlar. Kesinlikle evlerinizde denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü tavukla karnabahar fırında pişince, hele bir de bu benim kattığım baharatlarla, sebzelerle bir bütün olunca inanılmaz lezzetli oluyor. Çok güzel bir akşam yemeği önerisi bence. Sizler de evlerinizde denerseniz kanalıma destek için bana abone olmayı, yorum yapmayı, eleştirileriniz varsa yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Kesinlikle yorumların hepsini dikkate alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da yine karnabaharımın üzerine ekliyorum. Evet arkadaşlar, baharatlara gelecek olursak da bir tatlı kaşığı kadar kimyon eklemesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber. Çok yakışıyor. Bir çay bardağı zeytinyağı. Tavuk bonfile biraz kuru olduğu için, tavuğun yağlı kısmından olmadığı için bir çay bardağı kullandım yağı. Ve yarım yemek kaşığı salçam var. Üzerine yarım çay bardağı su eklemesi yapıyorum ve açacağım bunu. Suyu ekledikten sonra şöyle özüyorum, açıyorum bunu, sosumu. Evet, büyük bir kasede iyice özledim, açtım suyla salçamı da. Şimdi bu yarım yemek kaşığı ve yarım çay bardağı suyla elde ettiğim salça sosumu da ekliyorum. Şöyle tavuk çeşnim var arkadaşlar. Marketlerde de bulabileceğiniz tavuk baharatından ekliyorum. Karnabahara da tavuğa da çok yakışıyor bu. Bir tatlı kaşığı da bundan ekliyorum. Ve en son baharatımız olarak da kekiğimiz var. Bir çay kaşığı da kekik ekliyorum. Tavuğa çok yakıştırdığım bir baharat yine. İyice karıştırıyoruz bunu.
Karnabahar pişince çok solan bir sebze biliyorsunuz. Ispanak gibi aynı. O yüzden bu borcamımız gayet ideal. Size kalabalık gibi, küçük gelmiş gibi görünebilir ama pişince solacaktır. Lezzetler birbirine geçtikçe bütünleşecekler. İyice bunu karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, karnabahar tavamız gördüğünüz üzere hazır. Şimdi önceden ısıtılmış fırında 200 derecede alt üst ısıda üzeri kızarana dek, karnabaharlarımız pişene dek pişiriyoruz. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum bu güzel görsel şöleni. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın pişmeden dahi o kadar güzel duruyor ki renk cümbüşü adeta. Şifa kaynağı. Bu güzel kış günlerinde çok güzel bir akşam yemeği fikri olacaktır sizlere de. Şimdi ben bu güzel lezzeti fırına veriyorum. Pişince görüşürüz. Evet değerli izleyenlerim, karnabahar tavamız pişti. Yaklaşık yarım saatte 200 derecede lokum gibi hazır. Şöyle size göstereyim. Nar gibi kızardı. Evet, gördüğünüz gibi havucuyla, kapya biberiyle, yeşil biberiyle, tavuğuyla adeta lokum gibi oldu. Çok güzel bir renk cümbüşü oldu. Çatala hemen geliyor, yumuşacık. Karnabaharın farklı tarifini arayanlara çok güzel bir alternatif oldu. Bu şifa kaynağı bir o kadar da pratik hazırlanan karnabahar yemeğimizi evlerinizde denerseniz kanalıma abone olmayı, yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.